Selamlar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere Eylül ayının onu için günlük bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Hepinize hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Hangi burçtan olduğunuz hiç fark etmiyor. Niyet alıp dinleyebilirsiniz. Bak e, burada bir tartışma mı yaşadın arkadaşım? E, birisiyle bir gerginliğim var. Olmadıysa da olabilir. Yani bir şeyleri kafana takmışsın ya da bunları bir konuşacaksın birileriyle. Şu sıralar sorun ettiğin, e, düşündüğün ne varsa e, sakin kalmaya çalış diyor bakım sana. Ama e, ya bir tartışma yaşadın ya da yaşayabilirsin. Bu durumla alakalı da e, çok böyle büyütmemeye çalış bu olay neyse arkadaşım. E, ama sen biraz gerginsin. Bak e, bu sıralar bir sakin kalmaya çalış diyor bakım sana. Devam edelim. E, uzun süreden beri sabrettiğin ne varsa e, karşılığını güzel bir şekilde alacaksın. Bu iş konusunda olabilir, aşkla alakalı bile olabilir arkadaşım. Eğer ki sorunlara bir sabır gösterdiysen, olayların üzerine gitmediysen, bu sıralar bir sessizlik var çünkü ilişki konularında ya da bir durgunluk var. Bununla alakalı bir sevineceksin. Bunu yapanlar sevinecek, böyle davrananlar. Ama öte türlü aranızda sorun olduysa aklınızdaki kişiyle ya da eşinizle, evliysen de eşiniz e, anlatmaya çalışıyorum. Eğer bu dediğimi yaşıyorsan arkadaşım, bir soğukluk var gibi. Aranızda bir düzelmeler olacak. Yani bir sıkıntılar varsa ilişki konularında bu sıralar bir konuşacaksınız. Evet arkadaşlar. Şimdi burada e, sürüngen bir hayvan çıkmış ama bu hayvanın iki başı var. Yani bunun anlamı size iki yüzlü davranan birilerine dikkat edin. Çevrede, yani bu iletişimde olduğunuz birilerinde bir sıkıntı var. E, bu kişi birkaç kişiyi de arkasına alıyor. E, dedikodunu yapıyor. Yani o kişiler de aynı şeyi yapıyor sanki, hani bu yılan şeklinde olan kişi kimse iki kafalı, yani bu insan çok ikili oynuyor arkadaşım. Sana dikkat etmeni istiyorum ve birileri de buna uyuyor yani. Onu demek istiyor bakın. Fakat bu yakın çevre, akraba çevrenizden birileri olarak çok net gözüküyor. Dedikodular demek ki var. Bu sıralar bir dedikodular var. Kulağınıza gelecek yani. Bu kişi hem kendi ediyor dedikodusunu hem de size lafı getiriyor gibi. Yani bu böyle birisi, dikkat edin.
Evet. İki tane parça bir param var. Ee, bir rakamıyla gözüküyor. Bir hafta ya da bir ay içerisinde bu parayı alacaksınız arkadaşlar. Bir ay sanmıyorum ama bir hafta içerisinde parça parça bir para alacaksın sen. Ee, köpek balığı çıkmış. Köpek balığının anlamı da şudur. Çevreye karşı seni uyarıyor. İnsanlara çok güvenme. Bir akışta kal arkadaşım. Ee, sorun sana sorun yaratan ya da sorun çıkaran birilerine sen bir e, karşılık vereceksin. Bir tepki vereceksin. Yani e, birileri kendini uyanık görüyor sanki etrafından. İş yaptığın birisi olabilir, bir arkadaşın olabilir. Kendini çok bilmiş görüyor. Yani uyanık görüyor kendini. Karşısındaki insanları da bu kişi biraz böyle pasif görüyor. Yani pasif. Ama sen bu durumda bu durumu fark edip bu kişiye bir tepki verip sessizleşeceksin. Yani hayatından belki çıkartmak bile isteyebilirsin bu insan kimse. Çok bilmişlik yapıyor. Bazen de mecburiyetten görüşürüz ya arkadaşlar. Hatta görüşme ortamlarınız varsa bile mecburiyetten bu kişiyle, belki iş ortamında. İş ortamında değilse en çok nerede vakit geçiriyorsan orada, çalışmıyorsan o çevrede ya da bir arkadaşın. Artık buradaki işaretin anlamını anlatıyorum. Sen de hayatına göre dinle beni. Bu kişiye karşı e, sen çok bir dik duruşun var. Yani bu insana karşı bir e, mesafeni de koyacaksın. Arkanda döneceksin. Rahat hareket edemeyecek bu bilmiş insan kim ise. E, hayatından bile çıkartmak isteyebilirsin. Mecburiyetten görüşüyorsan da mesafe koyacaksın. Bir paranı alacaksın. Bir hakkın var bir yerden. Bu paranı alacaksın. Satılan bir malın mı var? Satıldı mı ya da satışta mı? Ee, bununla alakalı da bir para eline geçebilir arkadaşım. Bu sıralar ya bir malını satışa vermişsin ya da satılmış bir malın var. Yani an meselesi bazı şeylerin. Yani e, niyetinde ne varsa da bunlarla alakalı da endişelisin. Yani yapabilir miyim? Acaba ne olur? Gibi gibi. Borca mı girmek istemiyorsun arkadaşım? Sanki bir birikintim var ya da bir niyetim var. Bir borca mı girmek istemiyorsun? Endişeleniyorsun. Yani ilerimi göremiyorum diyorsun. Bir cesarete geleceksin yakında. Endişe etme bence arkadaşım. Yani e, önden bir para verip bir e, almak istediğin ne varsa alacağını görüyorum. Taksite girebilirsin, bir yerlerden borç alabilirsin, kredi çekebilirsin ama bir birikintin var sanki de üstüne ekleyeceksin. Aynen böyle bu şekilde saydığım bir şeyden dolayı bir destek alacaksın. Yüreğin çok temiz. Bak boş bir arazi, boş bir yer var. Bu arsa mı, arazi mi artık neyse hayatınıza göre dinleyin. Burayla alakalı da bir düşünceniz var. Bu da yakın bir süreçte gerçekleşecek. Yani burayla alakalı ne niyetiniz varsa olacakmış. Çok meraklı insanlar var. Gerçekten sizi e, Merak eden, ne yaptığınızla alakalı böyle birilerinden haber alan e, birkaç kişi var. Ve sen çoktan beri, uzun süreden beri e, unutamadığın birisi varsa, bu, bu sıralar çok böyle aklına geliyorsa bu kişi adım atacak arkadaşlar. Yani uzun süreden beri görüşmüyorsundur ama bu insan bu sıralar çok aklına geliyordur. Yani böyle birisi sana bir adım atacak ve şaşıracaksın da, samimi bir şekilde geleceğini gösteriyor bakın ama sen güvenemeyeceksin. Acabaların olacak. O samimiyeti sana gösterene kadar da güvenme arkadaşım. Yani bir davranışlarına bir bak yani. Ve e, birisi seni engellemiş. E, bu kişi engelleyen kişi kim ise hayatına göre dinle beni. Belki ilişkinde, belki arkadaşlıkta, belki artık yakın çevrende olabilir. Ben bu şekilde anlatıyorum bu işaretin anlamını. Sana hangisi uyuyorsa. Seni engel, engelleyen kişi, bunu yaşadıysan bu engelleyen kişi bu engeli açacak. Ama hep böyle konfor var bu insanda. Hep senden bir yakınlık görmüş ve e, işine gelmediği zaman da seni engellemiş. Kafası karışık şu anda. Yani engelini açıp kapatabilir. Senden aslında adım bekliyor. Önceki gibi olmanı bekliyor. Ama sende bir değişim var. Sen önceki gibi değilsin. Evet arkadaşlar, biraz da tabağa bakalım. Bugün ilk defa arkadaşlar e, terazi burcu herhalde. Terazi burcuna bakarken fincana bakmamışım. Direkt e, pardon tabağa hiç bakmamışım. Direkt böyle fincanla e, on iki dakikamızı on iki, on iki dakikaya yakın direkt sadece fincana bakmışım. Tabağa da bakmam gerekiyor ya. <laughs> Allah'ım. Bugün böyle bir şey oldu yani, kusuruma bakmayın ama zaman olarak ne görünürse hani o zamanımızı doldurduk ama e, tabakta çok yoğun şeyler vardı. Zamanımı onunla doldurmuşum. Yani e, bakamamışım. Devam ettirirken hani pardon fincana hep bakmışım. Tabağa hiç bakmamışım. E, kusuruma bakmayın arkadaşlar. Dalıp gitmişim yani. Oradaki işaretler de çok yoğundu. O yüzden böyle oldu. Terazi burçları için söylüyorum. Burç yorumları için. Evet arkadaşlar, burada bakın bir haber alacaksınız. Kuş çıkmış. Kuşu o kadar güzel ki. O kadar e, güzel bir haber geliyor ki sana. Çok yakında sevineceksin. Uzun süreden beri belki bekliyorsun bu haberin gelmesini ya da bir şeyin olmasını uzun süreden beri bekliyorsun, olacak. Bu haber seni çok mutlu edecek ama günü çok yakın. Günlük bakım olduğu için günü yakın. Evet, e, bak e, insanlara çok güvenme diyor bakım sana. Bu sıralar böyle yanlışlar göreceksin. Görmüş de olabilirsin. Bir kafanda bir şeyler takıntı yapıyor. Yani senin birilerine karşı böylesin.
Çok bel bağlama yani. Çok böyle anlamlar yükleme birilerine. Bunlar yakınların olur, arkadaşların olur, üzülebilirsin. Bak içini, derdini, tasanı anlatma. Bakımın bu konuda sana uyarısı var. Ve e, araba mevzusu var. Arabayla alakalı ne istiyorsan bu olacak arkadaşlar. Yakın bir şekilde, yakın bir zamanda arabayla alakalı düşünceni gerçekleştireceksin. Belki değiştirmek istiyorsun, belki araban yok almak istiyorsun ya da ek bir şeyler yaptırmak istiyorsun. Yani artık neyse, ben e, işaretin anlamını size bu şekilde anlatıyorum. Hangisi size uyuyorsa. E, kendini gizli tutan bir düşmanın var. Kendini göstermiyor sana, dost gösteriyor. Bu kişiye de dikkat etmeni istiyorum. Bu kişi iş ortamından birisi. Dikkat et. Ee, anlayacaksın ama çözeceksin yani. Bu iş yerinde seni kıskanıyor bu kişi. Çevrenden ya da sen birilerine daha yakınsın. O kişilerden seni kıskanıyor. Evet, kıskançlık enerjileri çok var. Yani kıskananları görürsün zaten, senin gözünden kaçmaz arkadaşım. Ama böyle yüzünde bir tebessüm var, bir görüşmeyle alakalı olacak. Belki ilk görüşmen, belki çoktan beri görüşemediğin birisiyle görüşeceksin. Karşılıklı bir yemek yeme ortamınız var. İlişkinde de olabilir bu konu. Arkadaşlıkta da olabilir. Güzel bir şeyler olacak. İş konularındaysa bu sıralar telefon muhabbetleriniz artacak. İşten haber bekleyenleriniz varsa iş konularında sevineceksiniz. Önünüz, bahtınız çok açık arkadaşlar ama e, şansınızı zorlama diyor bakım. Yani bir şeyleri çok üsteleme. Yani olmasını istediğin şey olsun ama çok üsteleme. Yani enerjiyi çok dağıtmamalısın. Yapacaklarını yap. Beklemede kal diyor bakım sana. E, yemek ortamları çok çıkmış. Yemek, kafe, bu sıralar arkadaşlarınızla bu ortamlarınız olabilir. Güzel bir görüşmeleriniz var. Okul ortamlarında böyle yeni kişiler tanıyabilirsiniz. Okuyanlar için böyle gözüküyor. Ee, ve arkadaşım odaklan. Gerçekten bu sıralar önemli günlerden geçeceksiniz. Hele ki önümüzdeki ilerleyen süreçlerde, yakın süreçlerde sınavın olabilir. Bir şeye daha fazla kendini verebilirsin. Bir hırs edineceksin. Geleceğini böyle e, geleceğinle alakalı bir hedefin var senin ve bu hedefin için iyi çalışman gerekiyor sanki. Evet canlarım, bakımımız bu şekildeydi. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabıma da sevenlerimi bekliyorum. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.